Gaflet uykusundan uyan ey gönül, dalma dünyaya, olursun sefil. Rabbimin rızası olsun hedefi, gerisi boştur güzel kardeşim. Rabbimin rızası olsun hedefi, gerisi boştur güzel kardeşim. Bugün seni öven, seni çok seven, yarın olur düşman, vermez sana aman. Yönel ahirete, bırak dünyayı, gerisi boştur güzel kardeşim. Yönel ahirete, bırak dünyayı, gerisi boştur güzel kardeşim. Uzunca suskun kal, konuşma boşa. Tövbe et daima, ağla günahına. Sildir günahın, topla sevabı. Gerisi boştur güzel kardeşim. Sildir günahın, topla sevabı. Gerisi boştur güzel kardeşim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Alemlerin Rabbi olan, yokluktan varlık alemine gelen her şeyin yaratıcısı, yaratmış olduğu hiçbir şeye ve hiçbir kimseye benzemeyen ve muhtaç olmayan, herkesin ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan, bizleri nimetlerin en şereflisi İslam ile şereflendirip ibadet edebilme bilinci ve şuurunda kılan, yüce ve her şeye kadir olan Allahu Teala'ya hamdolsun.
ve alemlere rahmet olarak gönderilen hidayet vesilemiz, yaratılmışların en hayırlısı ve faziletlisi, başımızın tacı, gözümüzün nuru, uğrunda her şeyimizi feda edeceğimiz peygamberlerin sonuncusu ve seyyidi Efendimiz Muhammed'e, âline ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün inşallahü teala dersimizin konusu ibadet bilinci ve dünya nimetleri fani olacağıyla alakalıdır. Değerli Müslümanlar, bir insan ne için yaratıldığını ve bu hayatta amacının, hedefinin, gayesinin ve ulaşmak istediği şeyin ne olduğunu bilmesi ve bu geçici olan dünya hayatının bir imtihan yurdu olduğunu bilmesi, unutmaması gerekir. Kulluk bilincinde olan bir insan, Rabbinin rızasına ulaşmak için öncelikle imanına sahip çıkmalı ve ibadetlerini de aksatmamalıdır değerli kardeşlerim. İbadetin ne olduğunu iyi bilmek gerekiyor öncelikle. İbadet kavramı içerisine giren namaz, oruç, zekat ve hacdan başka ibadetler de vardır. Yani sadece ibadet dediğimiz zaman bunlar aklımıza gelmesin. Bunlarla birlikte başka şeylerin de olduğunu unutmayalım. Mesela iyi niyete bağlı olarak yapılmasında sevap bulunan işe de ibadet denir. Bu işlerde niyet de devreye girer. Mesela bir evladın işlerinde babasına yardım etmesi, anne sofrayı kurarken anneye yardım etmesi gibi benzeri işlerde de insanların birbirlerine iyi olan şeylerde yardım ederken Allah'ın rızasını kalplerinde hazır bulundurmaları ile bu işleri sevap kazandıran bir ibadete çevirmeleri yüce ve hak olan, tek din olan ve bütün peygamberlerin de dini olan İslam dininde mümkündür değerli kardeşlerim. Bakın şu içerisinde bulunduğumuz süreci en hayırlı bir şekilde de geçirebilir insanlar. Yani şer görünen şeylerde de hayır olabiliyor. İşte bu süreçte evde bulunan evlatlara sesleniyorum. Annelere, babalara yardım ederek bunu da Allah'ın rızasını kazanmak için yaparsa, mesela işte az önce misal verdik. Anneye sofrayı kurarken yardım etmekte, babaya e, işlerinde yardımcı olmakta sevabı elde eder. Bu bir ibadete dönüşür değerli kardeşlerim. O halde bunu sadece evlatlar değil, eşler de birbirlerine yardımcı olarak bunu Allah'ın rızasını kalplerinde hazır bulundurmuş bir niyetle yaparlarsa işte buna da ibadet sevabı elde etmiş olur değerli kardeşlerim. O halde insan ilk olarak ne için yaratıldığının bilincinde olmalı.
Bu sorunun cevabını Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere bildirmektedir. İnsanın yaratılış gayesindeki hikmet Allahu Teala'ya kulluk bilincinde olmasıdır. Nitekim bu konuda Yüce Kitabımızda Allahu Teala Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani bu ayeti kerimede mana olarak şöyle geçer. Allahu Teala cinleri ve insanları ancak ve ancak kendisine ibadet etmelerini emretmek için yarattığını bildirmektedir. Değerli kardeşlerim, muhterem Müslümanlar ve saygıdeğer büyüklerim, bu ayet doğru anlaşılmalı. Bu ayette Allahu Teala cinleri ve insanları Allah'a ibadet etsinler diye değil, ibadet edin emrini vermek için yaratmıştır. Meseleye baktığımızda bazı insanların ibadet etmediklerini ve bazılarının da hiç iman bile etmediklerini görüyoruz. Bu emre uyan ancak kurtulur değerli kardeşler. Bu emre uyan ancak necat ehlinden olur. Bu emre uyan ve üzerine düşen vazifelerin ne olduğunu bilip yapan, uygulayan, iman eden kimse ancak cennete ulaşabilir. Ve ibadetlerini geçerli kılınacak şartlar dahilinde yaparsa derecesi artar, cennetteki nimetleri artar. Ey ibadet eden sevgili kardeşim! İbadetlerde Allahu Teala'nın rızasını gözetmek çok önemlidir. Yapılan ibadet Allahu Teala'nın rızasının dışında başka bir gaye için yapılıyorsa bu ibadet için farz yerine gelmiş olsa da Allahu Teala nezdinde makbul olmaz, yani sevap yoktur bu amelde. Kendisini azaptan kurtarmış olabilir, lakin farzı yerine getirmiş olsa da, kendisini azaptan kurtarmış olsa da bu farzı yerine getirmiş iken sevap elde etmiş olmuyor. Neden? Çünkü Allah'ın rızası için değil, kulun övgüsü için, menfaat için bu şeyleri ya ameline yansıtmış ya diline yansıtmış, bu şekilde ne yapıyor? Farzı yerine getirmiş olsa da sevabı yoktur. O halde ibadetin geçerli olabilmesi için farzların neler olduğunu bilip, şartların neler olduğunu bilip buna göre bozan şeylerden uzak kalmış bir şekilde ibadetini yapacak. Sevapla kabul olması için de sırf niyeti Allah'ın rızası olması gerekir. Allah benden razı olsun düşüncesiyle, niyetiyle bu ameli, bu ibadeti yapmış olması gerekir. Değerli kardeşlerim, ibadet ruhun gıdası ve ilacıdır. İbadetsiz kalan ruhlar daima aç, daima hastadır. İbadet huzurun kaynağıdır. İbadetsiz insanlar huzursuz bir hayat yaşamaktadırlar.
Yani bunların misalini verecek değiliz şu anda. İnsanlar etrafına baktığı zaman, sorunları olan, problemleri olan insanların baktığımız zaman genellikle Allah'ın emirlerine uymadan haramlara düşerek bir hayat yaşamalarından kaynaklandığını görecektir. Ama ibadetlerine sımsıkı sarılan, Allah bilincinde, e, ibadet bilincinde, kulluk bilincinde, e, kendisini yaratanın Allah olduğunu ve her şeyi takdir edenin Allah olduğu bilincinde yaşayan, yaşantısını sürdüren insan, kadere iman eden insanın işte ibadetlerine sımsıkı sarılarak, sebeplere sarılarak, sabrederek bir hayat yaşamasıyla bu sıkıntıları, bu problemleri, bu sorunları rahatlıkla aşabileceğini, kalbine huzur ve neşenin geleceğini görmektedirler. İbadet Allah'a şükürdür değerli kardeşlerim. Allahu Teala Azze ve Celle insanlara sayamayacakları kadar nimetler ikram etmiştir. Bu nimetlere şükrün en açık yolu ibadet etmektir. Zira bunca nimete ulaşan insanın ibadetten geri kalması en büyük nankörlüktür değerli kardeşlerim. O halde Rabbimize şükredenlerden olalım, nankör olanlardan değil. Rabbim bizleri de sizleri de kendisine layıkıyla kul olanlardan ve ibadet edenlerden eylesin. O halde dünyanın nimetlerinin fani olduğunu bilen bir kimse bu dünyadaki sıkıntıların, dertlerin kesinlikle kendisini ibadetlerden alıkoyamayacağını bilmesi gerekir. Bakın, Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem salihlerden, iyilerden birisi olarak nitelendirdiği ikinci halife Ömer İbn Hattab'ın, Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah bin Ömer şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omzumdan tutup bana şöyle dedi diyor. Dedi ki, dünyada sanki garip ve yolcuymuşsun gibi ol. Evet, dünyada sanki garip ve yolcuymuşsun gibi ol. Ayrıca Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh şöyle de diyordu. Akşamladığında sabahı bekleme, sabahladığında da akşamı bekleme. Hastalığından önce sıhhatinden, ölümünden önce de hayatından yararlan. Bunu Buhari rivayet etmiştir. Değerli Müslümanlar, hastalığından önce sıhhatinden yararlan sözünün manası, hastalanmadan önce sıhhatinden, sağlıklıyken salih olan, yani iyi amelleri yaparak yararlan, bunlardan faydalan. Hastalanırsan bunları yapamayıp kaçırdıkların için pişman olursun.
O halde sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken değerli kardeşlerim, hastalanmadan önce, gücümüzün, kuvvetimizin bizden uzaklaşmasından önce ibadetlerimize sımsıkı sarılalım, hayırlarımızı kaçırmayalım. Ve ölümünden önce de hayatından yararlan. Bu sözün manası ise seninle bunların, yani salih amellerin arasına ölüm girmeden yararlan, faydalan. Öldükten sonra artık amel yoktur değerli kardeşlerim. Onun için ölüm seni bulmadan hayattayken kendini salih amellere ver ve ölümden sonra sana faydasını vereceği, mükafatı elde edeceğin, cennette nimetlere ulaşacağın işte o amelleri kaçırma, bunları yaparak hayatından faydalan. Değerli kardeşlerim, mümin rahatlık bulmak için dünyasını vatan ve oturulacak bir yer olarak edinmemelidir. Dünyada bir yolculuktaymış gibi olmalıdır. Bu konuda peygamberlerin ve onlara bağlı olanların tavsiyeleri vardır. Bakın, hikmet sahibi olanlardan birisi diyor ki, kim ölümü çokça hatırlarsa ona üç şey verilir. Birincisi tövbeye acele etmek. İkincisi kalbin kanaatkarlığı ve üçüncüsü ibadette faaliyetli olmak, faal olmak. Ölümü unutan da üç şeyle cezalandırılır. Tövbeyi sonraya bırakmak, ihtiyaç duyulan yeterli olacak şeylere razı olmamak ve ibadette tembellik. Değerli kardeşlerim, bu üç şey insana fayda vereceği gibi üç şeye uymadığı zaman da kendisine zararı dokunur bunların. Bu dünya geçilecek bir yerdir. Ahiret ise kalınacak bir yerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ne mutlu ahiret için çalışıp kalbini dünyaya bağlamayanlara ve bolluğu bırakanlara ve azaltanlara. Bolluğu bırakmak Allah nezdinde daha hayırlıdır. Allahu Teala'nın peygamberleri ve evliyası bolluk içinde olmazlardı. Bakın, Süleyman peygamberden bir misal verelim. Biliyorsunuz artık e, dünya tarihinde dört kişiden bir tanesidir. Süleyman peygamber dünyanın tamamına hükmedenler arasında yer alır. İşte Süleyman peygamberin emrinde cinler vardı, hayvanlar vardı, rüzgar onun emrindeydi, bulutlar onun emrindeydi. Onun uçan bir halısı vardı, halının üzerine biner ve o halı onu uzak yerlere kısa bir süre içerisinde götürürdü. Bu nimetlere ulaşmış iken onun gıdasını nasıl temin ettiğine bakın. Süleyman peygamber arpa ekmeğini son derece ekşi olan süte batırarak yerdi.
Süleyman peygamber nerede, bizler nerede? Ve İsa aleyhisselam da yerin bitkilerini yerdi. Yemek pişirmezdi. Nerede gece olsaydı geceyi orada geçirirdi. Onun devamlı kaldığı bir evi yoktu. Çünkü bir evi olsaydı o zaman Hristiyanlar o yere tapardı. İşte değerli kardeşlerim, salih zatların, peygamberlerin hayatlarından örnek alarak bu dünyanın fani olduğunu ve kimseye kalmayacağını unutmayalım. En uzun ömürlü peygamber Nuh aleyhisselam bin yedi yüz seksen sene yaşadıktan sonra vefat etmiş. En faziletli, en yüce peygamber, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Bu dünya kimseye kalmayacak, bu mallar kimseye kalmayacak. O halde mal biriktirme peşinde olup da kendimizi bu mallar sebebiyle ahirette cennete girmekten alıkoyacak amellerle kendimizi meşgul etmeyelim. İbret alalım, dersler çıkartalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, eğer benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Bu mealde bir söz söylemiştir. Hayatta insana üzüntü verecek hadiseler çoktur değerli kardeşlerim. Kişi hayatta kötü bir nazarla, kişi hayata kötü bir nazarla, karamsar bir gözle bakarsa mutluluk ve huzuru bulması mümkün olmayabilir. Halbuki en menfi, en kötü şeyle bile, şeyde bile bir iyi taraf vardır, bunu unutmasın bir mümin. Yani karşılaştığı hangi şer, hangi kötülük olursa olsun muhakkak ki bunda iyi bir tarafın olabileceğini de unutmasın. İnsan her hadisenin iyi bir tarafını bulup ona bakmayı, onunla teselli olmayı başarabilirse en kötü şartlar içinde dahi mutlu ve huzurlu olmanın anahtarını elde edebilir. Bu konuya İsa Aleyhisselam'a ait, ona isnat edilen şu rivayet konuya ışık tutması bakımından manidardır. İsa Aleyhisselam havarileriyle birlikte bir koyun leşinin yanından geçerken, yani sahabeleri, ona iman eden arkadaşları, bunlarla birlikte bir koyun leşinin yanından geçerken havariler burunlarını tutarak, burunlarını büzerek, yüzlerini çevirerek geçer, geçerlerdi. Bunun üzerine İsa Aleyhisselam onlara ders vermek için derdi ki, onların dikkatlerini başka yere çekerek bu hayvan hakkında ne kadar güzel, ne kadar bembeyaz dişleri var, aman ya Rabbim, bu sözü söylerdi. Aman ya Rabbi, şu hayvanın ne güzel bembeyaz dişleri var derdi. Havarileri ise bu hayvan hakkında nasıl bu şekilde güzel konuşabildiğine hayret ederlerdi İsa Aleyhisselam'ın. İsa Aleyhisselam ise onlara her kötü, her hoşlanmayacak bir durumdan iyi bir şey çıkartmanın güzel bir şey olduğunu onlara öğretmişti bu davranışıyla.
Değerli kardeşlerim, hayatta da insan en kötü hadiselerle bile bir iyi taraf bulmalı, onunla teselli olmalıdır. Yoksa hayat çekilmez bir hayat olur, çekilmez bir yük olur. İnsan devamlı e, içerisinde e, bulunduğu durumlardan kendisine iyi bir şeyler çıkartmaya gayret etmelidir. Şu içerisinde bulunduğumuz durumu da en güzel bir şekilde değerlendirmeye gayretli olsun. İnsan evinde bulunduğu zaman, mesela az önce misallerini verdik. Evlatlar özellikle ne yapsın? Anneleri babaları okullar kapalı olup da evlatları evde olduğu için sevinsinler. Daha iyi bir şekilde kendileriyle vakit geçirebildiklerine şükretsinler. Onun için karşılıklı birbirlerine ne yapacaklar? Yardımlaşacaklar. Evlatlar annelerine babalarına, eşler birbirlerine bu şekilde yardımlaşmayı devam ettirsinler. Hayatı en güzel bir şekilde e, içinden çıkılmayacak kötü durumlarla karşılaşmış olsalar bile faydalı bir şekilde geçirmeye gayretli olsunlar değerli kardeşler. Dünyanın oyun ve eğlenceli yeri olduğunu sananlar ise, dünyanın oyun ve eğlence yeri olduğunu sananlar ise çok aldanmıştır değerli kardeşlerim. İşte kendilerini oyuna verip, kendilerini, vakitlerini oyunlarla geçirip ibadetlerden alıkoyanlar aldanmışlardır. İşte dünyanın bu yönüne dalanlar başlarına neyin geleceğini ve neleri kaybettiklerini bilselerdi elbette çok ağlayacaklardı. İşte bu ve buna benzer durumları anlatmak için Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde, İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifinde mana olarak buyuruyor ki, eğer benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar uykudadırlar buyuruyor. Ölünce uyanırlar. Bunu buyurmakla dünyanın bu üçüncü yüzü ile oyalananların gafletini güzelce dile getirmiştir. Ve Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyuruyor mana olarak. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadan başkası değildir. Korkup sakınmakta olanlar için ahiret yurdu gerçekten daha hayırlıdır. Yine akıl erdirmeyecek misiniz? Oyunla ancak çocuklar oyalanır değerli kardeşlerim. Eğlence ise ancak sefihlerin tatmi, sefihleri tatmin eder. İnsan çocukluktan kurtuldu mu defalarca söküp yaptığı oyuncak evi bırakır, daimi bir yuva arayışına geçer. Çocukken ne yapıyor? Oyuncağıyla söküyor, takıyor, yapıyor, tekrar söküyor, tekrar yapıyor. Bu şekilde işte. Ama büyüdüğü zaman artık yetişkin oldu. Bir yuva kuracak. Daimi bir yuva arayışına geçer. Ve yine insan büyüdü mü onun dünyasında eğlencenin yerini çalışma ve ilim alır.
Rüyadaki insan da yer içer değerli kardeşlerim. O yemekler onu rüyada tatmin eder. Burada bir gölgenin bir başka gölgeyi doyurması söz konusudur. Gölge gölgeye hiç fayda verir mi? Ama bu adam uyandığında aç olduğunu anlar ve gerçek gıdasını aramaya başlar. İşte insanlar uykudadır, gaflettedir, uyandığında anlayacaktır. Ölüm uykusundan uyanmama, uyanmadan önce gaflet uykusundan uyanmak gerekli değerli kardeşler. Dünya ile oyalanan ve hakiki saadeti unutan insanlar da gölge ile tatmin olmaktalar işte. Bunlar öldüklerinde uyanacaklar ve gerçek tatminin ancak cennet olacağını hakkıyla anlayacaklar. Ama çoğu insan için artık vakit bitmiş, fırsatlar kaçmış olacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kasemle ifade ediyor. Allah'a yemin olsun ki ahirete göre dünya ancak sizden birinin parmağını denize daldırması gibidir. Baksın bakalım kendisine ne dönecek? Parmağı denizden ne getirecek? O halde değerli kardeşlerim, bunların bilincinde olalım. Bunların bilincinde bir hayat sürdürelim. Yaşantımızı ona göre sürdürelim. Allah-u Teala'nın verdiği nimetleri layıkıyla kullanmayı bilelim ve Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiklerine sımsıkı sarılalım değerli kardeşlerim. Tövbeye acele edelim. Elimizdeki nimetlerin kıymetini bilelim ve ibadetlerde faaliyetli olalım, ibadetlerimizi artıralım. Allah-u Teala en iyisini bilendir. Allah-u Teala bizleri takvanın şartlarını yerine getirmiş, muttaki birer kul olarak ölmeyi, kabir azabı görmeden, cehennem azabı çekmeden cennete azapsız bir şekilde girmeyi, peygamberlere komşu olmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ahmet amca her pazartesi günü öğle vaktinde deniz sahiline gider ve balıkçıyı bekler. Yine bir pazartesi günü deniz sahiline gittiğinde sahilde denize bakarken düşüncelere dalmış bir çocuk görür.
Merhaba evlat. Evlat, duymadın mı? Merhaba.
Merhaba amca. Duymadım, bir şey mi istemiştiniz?
Hayırdır evlat? Öyle dalmış nereye bakıyorsun?
Topumu denize düşürdüm. Dalgalar da onu alıp götürdü. Sanırım bir daha topumu göremeyeceğim.
Bak sen şu işe. Üzülme evlat. Dua etmeyi denedin mi?
Dua etsem topum geri gelir mi?
Belki gelir. Gelmese de dua etmen sebebiyle sevap kazanmış olursun. Çünkü Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür buyuruyor. Yani büyük bir ibadettir.
Selamun aleyküm Ahmet amca. Ya bugün de bir hayli az balık yakaladık ya. Balık oltaya küsmüş sanki.
Ve aleyküm selam Hasan Efendi oğlum. Nasipten ötesi olmaz. Nasibimizde ne varsa biz de onu alırız inşallah.
Hasan amca, dua etmeyi denedin mi?
<laughs> Bak hele senin o tatlı dilin neler söylüyor öyle. Peki ben eğer dua etmiş olsaydım daha fazla tutar mıydım?
Belki tutardım, belki de tutmazdım. Ama dua ettiğin için sevaba girerdin.
Hay maşallah evladıma. Bugün balık tutmamış olsam bile denizin açıklarında bir tane top buldum. Hemen çıkarayım şunu. Ah, bunu da sana hediye ediyorum evladım.
Ama bu benim topum. Yaşasın Ahmet amca. Hem duam kabul oldu, sevaba girdim, hem de topuma kavuştum.
Hmm, doğru doğru yavrum. Hem istediğin oldu, topuna kavuşmuş oldun, hem de sevabı elde etmiş oldun. Böylelikle duanın ne kadar önemli bir şey olduğunu da öğrenmiş oldun.
Çok teşekkür ederim size Ahmet amca. Bana öğrettiklerini hiç unutmayacağım ve dua etmekten asla vazgeçmeyeceğim.
Aferin evladım, aferin. Hadi bakalım. Kalk selamet.